Efendim, yepyeni bir Canavar Hareketler programından herkese merhaba. Bu hafta göndermiş olduğunuz Battlefield, Counter Strike, FIFA ve Broforce gibi görüntüler acaba geçtiğimiz haftanın ilk üçünü tahtından edebilecek mi dersiniz? Hep birlikte izleyelim. Evet, ilk hareketimiz programımızın müdavimi oyunlardan birisi Counter Strike'dan geliyor. Arkadaşımız etrafını düşmanlar sarmış. El bombasını değil sis bombasını dibine atıyor. Etraf bildiğin ninja.
Evet.
Batman usulü Alkan atıyor, ortalığı sis basıyor ve orada sisler içerisindeki düşmanları tek tek gizlilikle bile bak susturucu falan kullanıyor. Hiç görmüyor ne yapıyor ne ediyor etraftaki düşmanlar.
Hop bıçak da indirdi şimdi.
Bir el bombası falan attılar araya ama bu arada rakipler de biraz böyle yapay zekaya karşı mı oynuyor diye de insan <laughs> düşünmüyor değil.
Rakipler biraz yeteneksiz mi? Bana mı öyle geldi? Evet.
Ve burada hepsini alıyor. Kendisini tebrik ediyoruz.
Bir sonraki videomuz Assassin's Creed Rogue'dan.
Burada gemi sanki karaya mı girmiş anlamadım. Bir şeyler olmuş.
Yani bayağı karaya vurmuş.
Ama harbiden vurmuş yani.
Karaya böyle ağzının ortasına vurmuş resmen.
Burada bence şey ya, karayı yürütüyorlar bunlar.
Aynen. <laughs> Kıtayı taşıyorlar.
Gemiye bağlamışlar, kıtayı taşıyorlar.
Karayı gemiyle yürütüyorlar.
Aynen öyle.
Yani inanılmaz bir bug gerçekten de. Şaşırdım, ben oyun oynadım da böyle büyük bug'la karşılaşmadım.
Gemileri karadan yürütmek yerine karayı bağlayıp gemiyle birlikte götürme fikri de son derece başarılı.
Evet.
Bu arada şaka bir tarafa, Assassin's Creed serisindeki problemler epeyce komik anlara gebe arkadaşlar.
Hakikaten de yürütüyor.
Unity'den alışıktık ama Rogue'dan alışık değildik. Demek ki Rogue'da da böyle ilginç, havada, karada, denizde her türlü şart altında giden gemi yapmışlar.
O değil de harbiden
Bayağı güzel bir gemi yani.
Zaten gelen
toprak altından gidiyor. Daha ne olsun ya.
bug videolarının pek çoğu da zaten Assassin's Creed oyunlarından oluyor.
Son derece de enteresan. Suyu da buldular oradan.
Derken
Evet. <laughs> Buradan F geçtik.
evet, FIFA'ya geçtik. Arkadaşımız sağ kanattan topu aldı, içeri sokuldu, pasını verdi. Çok klas bir bitiriş.
Hop güzel bir hareket. Evet.
Evet Alkan abi, sen FIFA'cısın, ne dersin?
Ya ben hep atıyorum desem de inanmayacaklar tabii ki.
Bekliyoruz
Bu da her zaman
<laughs>
canavar hareketlerini bekliyoruz Alkan.
söylediğim şey.
Bak Gökhan'ınkini koyduk.
Evet, bundan sonra ben de yapayım bari. <laughs> Ama
Southampton'da sempati duyduğum bir takım, gerçekten güzel bir gol olmuş.
Yalnız bakarken de kaleye bakmıyor. Dikkat ettin mi? Taraftarlara bakıyor. Hani attım, işim bitti, daha çizgiyi geçmemiş. <laughs> Adam onun sevincini yaşıyor. Taraftarlara bakıyor. Bir sonraki videomuz son derece popüler olan bir free to play oyun.
Team Fortress 2.
Team Fortress 2'den geliyor. Zannedersem Lambda'ydı değil mi arkadaşımız?
Evet, arkadaşımız Lambda
Lambda elindeki şişeyle birlikte, silahtan daha etkin kullandığı şişeyle birlikte tozu dumana katıyor diyebiliriz.
Milletin
Belli bir noktayı korumaya çalışıyorlar şu anda. Daha doğrusu mavi takım vagonu ileriye taşımaya çalışıyor. Ama kırmızı takım da vagonun daha ileriye gitmesine engel olmaya başlıyor. Burada tek başına ölmeden bütün bir ekibi tek tek ipe dizecek. Şimdi Lambda
dizmeye de devam ediyor zaten.
ama
dizmeye devam ediyor. Mermiyi dolduruyor ama mermiden ziyade o şişeyi çıkarttığı an çok güzel ya. Bak löp diye çıkarttı bak, tamam mı?
Şurada bir örneğini göreceğiz. Hop.
Onu bir de vuruşu var.
Bam.
uf.
Tek atıyor yani şişeyle birlikte.
Yani o şişe falan değil abi, başka bir şey abi yani. Hani.
Bir tanesi de <laughs> vagonun etrafında ateş ederek <laughs> yuvarlak çiziyor böyle bir. <laughs> Sanki nasıl diyeyim ona.
Ve takımına galibiyette kazandırıyor ama hala hiçbir şey bitmiş değil.
Hıdrellez şeyi var, havası var birazcık orada.
Hala birbirlerini kovalamaya da devam ediyorlar.
Evet, kendisini tebrik ediyoruz. Takımını sırtladı. Orada güzel bir defans gerçekleştirdiler gerçekten de. Bir sonraki videomuz yine Counter Strike.
Yine Counter Strike'dan.
Kederli Tosbağa.
Olmazsa olmaz. Demek Türkiye'nin önde gelen, yani en çok popüler olan oyunlarından bir tanesi. Kederli Tosbağa şu anda derdi kederi silecek oynanış videosuyla karşınızda arkadaşlar.
Evet, sniper'la tek tek indiriyor.
Quick, quick, quick shot mı? Quick scope yapıyor. Quick scope. Ben karıştırıyorum no scope'la quick scope'u.
Tek başına kalmış.
Quick scope yapıyor. Tek başına gerçekten de kendisini takdir ediyoruz.
Elinde sniper, yani
Bak, gördüğünü indiriyor.
yakın dövüşe zaten giremez bu şekilde. Haliyle o da düşmanların üstüne üstüne gelmesini bekliyor ki alsın.
Ya gerçekten çok güzel refleksler. Daha önceki programlarda da söylemiştim. Bu tarz videoları görünce benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu arkadaşlarla karşılaşmayı tabii ki ümit ediyorum.
Orada bir tanesini daha fena aldı.
Ya ben görür görmez abi
Ben hala sniper kullanmasını doğru düzgün öğrenemedim. Hep diğer silahları kullanıyorum Counter Strike'da.
yakın mesafe silahlarıyla uğraşıyorsun değil mi?
Yakın mesafe silahları kullanıyorum. Çünkü gerçekten kolay iş değil. Reflekslerin bayağı iyi olması gerekiyor yani.
Kesinlikle. Kederli Tosbağa burada niye sırtını kapıya verdi? Acaba sol taraftan gelirseler beni yerler diye düşünmüyor mu acaba?
Ses kasıyor olabilir belki de o sırada kulaklıkta.
Ha, o da olabilir. Şimdi yavaş yavaş, şimdi tam olarak kuytu köşeye geçti. Bekliyor. Avının üzerine gelmesini bekliyor. Kokusunu bıraktı şu anda Tuna. Tamam mı?
Göç etmek için.
<laughs> Şu anda son avını bekliyor büyük ihtimalle. Sol taraf.
Herhalde bombayı kuracak.
Şimdi karşılaşacaklar. Buradaki karşılaşma bir garip geldi bana. Çünkü rakip görüyor, vuramıyor.
Vuramadı.
Ben olsam yan taraftaki sandık üzerinden gelmeye çalışırdım.
Ama evet.
Dust 2 haritası değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Yan tarafta şeyde yukarıdan tepe bakışından vurmaya çalışırdım. Ama garip bir şekilde ikinci kez aynı yerden kafayı çıkarttı. Bir sonraki videomuz Far Cry 4'ten arkadaşımız düşüyor derken düşüşünü yumuşatmasını beklediğimiz bir yastık, bir çuval beklerken çuval misali kullandığı bir adet NPC.
Far Cry 4'ten. Orada
Yapay zeka mı?
Yani normalde artık biz yok, senaryo modundayız.
Multiplayer modunda mıyız? Senaryo modundayız.
Öldü derken başkasını öldürdü.
ve şans eseri oldu.
Hava yastığı gibi kullanıyor.
Ve burada da XP'de kastı.
Evet.
Evet.
<laughs>
Bir sonraki videomuz yine Counter Strike'tan.
Counter Strike olmazsa olmaz ya. Canavar hareketler eşittir Counter Strike adeta.
Aynen.
Evet, buradaki arkadaşımız da ace mi yapıyor diyoruz buna?
Evet, takır takır alıyor şu anda ama bu arkadaşımızın bir diğer özelliği de zaten rakipleri biz şu an görebiliyoruz.
Tuna. Takır takır alıyor. Tespih taşı gibi diziyor bu da.
Büyük bir sıkıştırmanın ortasında da gayet başarıyla çıkabiliyor.
Evet, şimdi burada birini daha aldı. 100 canı var, 100 kalkanı var. İki tane rakip kaldı zannedersem karşıda. Onu birazcık da camperlık yaptı ama bomba attı.
Bir tanesi bomba attı.
Bomba patladı, 61'e düştü.
Diğeri geliyor.
Taradı biraz, 7'ye düştü canı, 65 kalkanı var. Sonuncuyu da aldı. Zor durumda takımını sırtladı diyebiliriz.
Çok iyi çıkarmış.
Evet, bir sonraki videomuz Battlefield 4'ten arkadaşlar.
Evet, çekirge misali bir sıçradı, olmadı.
İkinci sıçrattı, o da olmadı ama üçüncü de arkadaşımız bu mesafeden.
Az mı?
Zaten şimdi gösterecek puanla da evet 1474.
Evet. Karşı taraftaki de sniper'dı zannedersem, bu kadar sabit duran bir asker olamaz çünkü.
Evet.
Ama gerçekten o mesafeden görmüş olması ve yılmadan 1, 2, 3.'ye vurmuş olması da takdir edilisi. 1474 metreden vurmuş.
Evet.
Neredeyse 1,5 kilometreden adamı toprağa karıştırdı.
Evet. Şimdi yine bir FIFA videosuyla karşınızdayız. Bu defaki arkadaşımız çok güzel bir ara pası veriyor. Ve vuruş da çok güzel.
Evet.
Yani burada topuğuyla attı. Yani burada o saliseler içindeki tuşlara basmak, düşünmek gerçekten de zor. Kolay değil.
Evet gerçekten ve o ara pası oradan görmesi sonrasında da klas bir bitirişle gerçekten enfes bir gol atmış arkadaşımız. Tebrik ediyoruz kendisini.
Pası çok güzel çıkartmış. Bitirici vuruşu da güzel tamamlamış. Ben pasa özellikle bayıldım. Bilmiyorum, bu tarz paslar kolay mı FIFA'da?
Biraz da şansa kalıyor. Öyle diyeyim.
Şansa mı kalıyor?
Evet.
Evet, o zaman birazcık da şanslı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, 2 numaralı videomuz Broforce'tan AOT isimli arkadaşımız göndermiş. Ben çok hoş <laughs> buldum bu videoyu.
Evet.
Domuzla bir şeyler yapabildiğini fark ediyor ve sonra domuzla uçmaya başlıyor.
<laughs> Ve yani büyük mücadeleleri geride bırakarak kısa yoldan Flying Pigs olayı, biliyorsun hani yabancılar diyor ya domuz uçmaz falan filan
Bu şekilde bölümü geçiyor.
Evet.
gibisinden, uçurdu domuzu arkadaşımız ve helikoptere atlayarak Amerika'nın o her yere demokrasi taşıyan <laughs> mentalitesini oyunumuzda gösterdi.
<laughs> 20 saniyede görevi bitirmiş.
20 saniyede görevi tamamladı.
Bir sonraki videomuz yine Battlefield'dan geliyor. Kerem Yelsal haftanın da birincisi aynı zamanda.
Evet. Birincisi gerçekten de çok güzel işler başarmış. Şimdi buradaki arkadaşımız sadece geçtiğimiz haftaki Viper'da olduğu gibi helikopteri kullanarak etrafta dolanıyor veya düşmanları alt etmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda helikopterden tekrar falan binecek, böyle güzel güzel aksiyonlar gerçekleştirmiş. Bu arada Viper'ı da küçümsemiyoruz. Onun yaptığı işler de çok başarılıydı. Buradaki arkadaşımız yani Kerem de çok çok başarılı bir şekilde ilerliyor.
Ve birinci kişi bakış açısından kullanıyor.
Hatta zannedersem bizim geçtiğimiz hafta yapmış olduğumuz ya binaların arasından süzüle süzüle gidiyor yorumumuzu beğenmiş olacak ki kendi binaların arasından süzüle süzüle giderken hafif sağ taraftan bir yiyor ama yoluna devam ediyor bozmadan.
Kolay değil. Evet.
Bu arada camperları görüyor. Benim en nefret ettiğim oyuncular bunlar. Eline sağlık, vur. Yani şöyle pusucular.
Pusucular.
Bakın pusucuları son derece böyle sakin bir şekilde spotluyor.
Bak şimdi. Buradan atlıyor.
Buradan atladı. Şimdi bir tanesini bak ateş etmiyor ha, son derece sakin.
Evet.
Bunu bir şişledi.
En bombası da buradan koştu koştu.
Künyesini aldı.
Helikoptere doğru atladı.
Atladı. Bak, Türk bayrağını da görüyor musun şurada? Hop, gördün değil mi?
Ve bunu bilinçli yapıyor.
Gururumuz. Bilinçli yapıyor tabii canım.
Helikopteri çok yukarı şey yapıyor ve bayıldık gerçekten de.
Gerçekten de çok güzel bir şekilde oradaki camper'ın da işini bitirip tekrar helikopteriyle yolculuğuna devam ediyor. Ve bu şekilde bizim haftamızın, bu haftanın daha doğrusu birincisi oluyor kendisi. Peki ilk üçte Sıralamaya girebilecek mi geçtiğimiz haftanın ilk üçünde? Kimin yerini alacak? Tunağan kim?
Onu videonun devamında zaten göreceğiz.
Göreceğiz. Bu arada Crazy Recep'i de, Çılgın Recep'i de indirdi. Keşke Türkiye sıkmasaydın diyoruz buradan. Ve
Dünyadan görüntülere geçiyoruz.
dünyadan görüntülere geçiyoruz.
İlk videomuz GTA'dan gerçekten çok hızlı bir şekilde o rampadan çıktı. Ne yapacak diye bekliyorsunuz tabi.
Kendini düzeltemedi mi? Ters dönmüş tosbağa gibi.
Bak şimdi bak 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 hop.
Yok artık.
Yok. <laughs> Hakikaten yok artık.
Park etmenin de böylesi. Bir de ağır çekimde bir daha görelim.
Ya
Bir de yan yan giriyor ya.
Bu videolarla ilgili geçtiğimiz hafta bunlar yabancı kanallarda var gibisinden bazı geri dönüşler almıştık. Ama bunları zaten bizzat biz koyuyoruz sizlere ilham kaynağı olması açısından.
evet, daha önce de dile getirmiştik arkadaşlar. Sizin hareketlerimiz, yerli hareketler yanı sıra programımızı renklendirmek amacıyla yurt dışından da hareketleri sizlere burada aktarıyoruz. Bu da zannedersem yine Battlefield 4'ten.
Evet. Evet, Battlefield 4'ten.
Ben ilk defa göreceğim, acaba ne olacağını büyük heyecanla bekliyorum.
Evet, sen ilk defa göreceksin gerçekten.
Ben bazılarını programın sonrasına daha doğrusu görmek istemedim. Programda göreyim ki oradaki heyecanımızı aynen yaşayalım.
Şimdi arkadaşlar tankın altında C4 patlatıyor. Tankı sektiriyor.
Yok artık, hakikaten yok artık.
<laughs>
Yani cidden yok artık.
Bunu şimdi farklı bir açıdan daha tekrar göreceğiz. Orada daha da bir estetik duracak. Böyle
Adam artık fantezi yapıyor ya. Bildiğin fantezi yapıyor.
hani röveşataya kalkan bir Ümit Karan misali.
<laughs>
İnanılmaz bir şekilde yani. Bak şimdi.
Ben neyi patlatıyor?
Burada patlatıyor.
Bir dakika.
Altına C4 koyuyorlar o oyuğa.
Kendine mi C4 koyuyor?
Evet, altındaki oyuğa koyuyorlar.
Ha, tanka C4.
Tank <laughs> havaya sekip uçağa vuruyor.
Jackie Chan misali.
Ya var ya, bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle uçak süreceğim. Tank zıplayıp beni patlatacak. Battlefield 4 direkt ESC, tamam mı?
Silerim ya. Ben bilgisayarı çöpe atarım ya.
Uninstall. <laughs> Uninstall
Format.
<laughs>
format. Yani direkt orada benim bütün hevesim kaçar.
Son videomuzda zaten sosyal medya üzerinden de paylaştığımız bir videoydu.
İnanılmaz popüler video.
GTA'daki kedi.
Evet.
Kedicik.
Kedi. Ya buradaki oyunun ne kadar yaşayan bir dünyaya sahip olduğunu gösteren en önemli unsur. Kedi korkuyor. Korkmakla kalmıyor. Kaçıyor. Kaçarken maalesef araba altında kalıyor.
Maalesef araba çarptı.
Araba altında kalırken çıkarttığı o can verme sesi de ayrıca, ha bu <laughs> yani sevindiğimiz bir şey değil de oyun dünyasının, yani GTA'nın ne kadar canlı olduğunu, etkileşimin ne kadar üst düzey olduğunu gösteren çok güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum ben Hakan ve Tunahan. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben gerçekten bayıldım yani.
Kesinlikle.
Rockstar Games'in kalitesi konuşmuş resmen.
Kesinlikle. Yani diyor da 100 milyon dolar oyun yapmış.
Evet.
Ne yapmışlar ya falan filan diyoruz. Böyle bir şey yapıyor demek ki adamlar.
Bu ve benzeri komikli kedi videolarını, oyun videolarını aynı zamanda sosyal medya üzerinde, Facebook sayfamız üzerinden de ulaşabilirsiniz.
Adamlar ya.
Onu da belirtelim buradan.
Ya kedi niye bu kadar korktu? Trevor mı gördü acaba? Büyük ihtimalle karakter Trevor'dı.
Bence büyük ihtimalle. Yani başka türlü açıklanamaz bu.
Evlerden ırak bir tip olduğu için kendisi. <laughs> Evet, bu şekilde de haftanın videoları tamamlanmış oluyor.
Evet, haftanın hareketlerini gördünüz. Eğer daha canavar hareketlerim var diyorsanız videolarınızı çekin ve gonder@bolumsonucanavari.com adresine gönderin. Nasıl video çekeceğinizi merak ediyorsanız bu videonun sonundaki anlatımı izleyebilirsiniz. Herkese iyi oyunlar.
Masaüstü bilgisayarlarınızda veya laptoplarınızda video kaydı yapmak için pek çok fazla ücretli yazılımsal alternatifiniz bulunmakta. Action, D2D Gear, Fraps veya Bandicam gibi en popüler yazılımları yaklaşık 30 veya 40 dolar arası ücretler vererek kullanabilirsiniz. Fakat en iyi ücretsiz alternatif bizlerce OBS. OBS'yi indirmek için, yani Open Broadcaster'ı indirmek için Open Broadcaster diye aratarak yahut obsproject.com adresinden şu an için 0.64 betasını veya ilerleyen zamanlarda daha gelişmiş bir versiyonunu bu sayfadan Windows 7 veya 8 için indirebiliyorsunuz. Open Broadcaster'ı indirdikten sonra masa üstünüze gelen kısa yoldan çift tıklayarak açıyoruz ve OBS'nin ekranı bu şekilde bizi karşılıyor. Öncelikle OBS Stream veya canlı yayın yapmak için hazırlanmış bir program, fakat aynı zamanda oldukça kaliteli şekilde videonuzu da kaydedebiliyorsunuz. İlk önce Settings kısmına girip ayarları açıyoruz ve yapmamız gereken birkaç tane ayar var. Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle Broadcast Settings'e geliyoruz. Burası standart olarak Live Stream olarak gelmekte. O yüzden biz ilk önce File Output Only yapıyoruz ve buradaki uzantıları MP4 olarak değiştirebilirsiniz ki MP4 çok daha kullanışlı bir dosya uzantısı. Burası standartta FLV olarak gelmekte. Bu aynı zamanda videolarınızı kaydedeceğiniz yer. Windows işletim sisteminin kurulu olduğu sürücü yerine farklı bir sürücü seçmeniz sizin için daha avantajlı olacaktır. Bu kısmı ayarladıktan sonra evet diyelim. Encoding kısmına geçiyoruz ve burada ise yapmamız gereken son bir ayar daha var. Bu da maksimum bitrate. Yani videonuzun hangi kalitede kaydedileceği. Burayı ben 5000 yaptım. 5000 benim için ideal ama siz 1024, 2048, 3000, 4000, 10.000 artık sizin için hangisi kalite daha uygun görünüyorsa o ayarda değerleri girerek son ayarımızı da yapabiliriz. Bundan sonra ise kaydedeceğiniz yeri seçmek için buradan sağ tıklayarak Add diyoruz. Monitör veya Window. Window dediği pencereler. Eğer bir tarayıcı veya bir oyunun penceresini kaydetmek istiyorsanız sadece buradan onları atayabilirsiniz. Eğer tamamen monitörünüzün hepsini kaydedecekseniz monitör diyorsunuz ve OK diyerek birden çok monitör kullanıyorsanız aktif monitör seçiyorsunuz ki bu genelde bir oluyor. OK diyorsunuz ve onu da eklemiş oluyorsunuz. Bundan sonra yapmanız gereken bir ayar yok. Preview diyerekten kaydın ön izlemesini açabilirsiniz. Gayet her şey yolunda görünüyor. Start Recording dediğiniz zaman ise artık kayda başlamış durumda arkadaşlar. Start Recording diyerekten bu pencereyi aşağı indirirsiniz ve oyununuzu açarsınız. Artık bundan sonra Stop Recording deyinceye kadar tüm monitördeki görüntüleri kaydedecektir. Biz stop diyelim ve daha önce Broadcast Settings'te girmiş olduğumuz dosya yolundan gördüğünüz gibi kaydımız geldi. Bundan sonra ise bu çıkarmış olduğunuz dosyayı bizlere göndermek kalıyor geriye.